Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, işgal oynuyoruz arkadaşlar. Basra'da D K M mi o da? Ah be, ben D K M takmadım. Olsun. D K M oynamayız biz de. E, şimdi altta yazacak da sen niye D K M'ye şey diye girdiniz? E, arkadaşlar kusura bakmayın, unuttum yani. Şimdi girip çıkarsam uzun iş. Adam yandan geçti lan. Uf, güzel vurduk. Kaç kaç? bir sıfır yeniyorum. Daha yeni başlamış zaten, ben de yeni girdim. Hı, hepsine kaldı ya orada. Ya yandan geldi bir de. Bu arada baltam şekil. Lan dur. Oyun takılıyor sürekli. Arkadaşlar bugün cuma. Adam benim geldiğimden farkına bile değildi. Bak bu da üç yüz almış yani. Ama o üç yüzler yasak değil herhalde. Çünkü ben iki setli bir de. Bir şey olmaz diye zaten çok kill alamıyoruz. Çok oynamayı da bilmiyoruz yani. Öyle pro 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 gibi oynamıyoruz biz. Böyle karargah alalım. Bitti, maç bitti. Hiç farkına bile değildim. Şöyle. Ay dişim ağrıdı ya. Konuşmaktan. Sabahtan beri video çekmeye çalışıyorum. Şöyle bir sinipten uzaktan bakabiliriz. Bu arada arkadaşlar mikrofon aldım. Canlı yayına başlarım yani. Hafta sonları canlı yayın açarım. Ses geliyor. Az sessiz oluyor. Çık. O beni arkalamaya gelecek şuradan. Ben biliyorum. Lan bizim adammış ya. Hep şaşırıyorum, oyun donuyor ya. Ses geliyor bir yerden. Az önce mikrofonu kapatıp açtım. Bir şey oldu. Şok şok şok. Kadir ilk defa video attı. Arkadaşlar bir de biz de insanız yani. Günün yirmi dört saat video çekeceğiz bir şey yok yani. Okula gidiyoruz. Abi okula gidiyoruz falan <laughs> diyecektim şimdi.
Bazı ipneler var. Girmişler şeylerin kampına. Bu nakitsiz kamp var ya, ilk açılan kamp. Acemi kampı ha. Orada üç yüz almışlar, takılıyorlar orospu çocukları. Nakit çekeceksen git başka kamplarda takıl. Sonra ben bir tanesini bulmuştum T S'den. Diyor abi ben şey e, ben Suriyeliyim. E, çara nakit attı benim arkadaş. Ben ilk kampa girmeyi öğrendim diyor. Lan siktir git orospu çocuğu dedim, bir anladım onu otuz gün. Sonra otuz gün sonra gelmiş diyor ki abi vallahi ben çekmedim diyor. Bu arada öldük. Abi ben çekmedim falan filan diyor. Başkası diyordu. Bir de alttan küfür ediyor. Çocuk hem alttan küfür ediyor T S'de. Hem de diyor abi ben küfür etmiyorum. Lan kim bilgisayarını eklediler mi diyor. Abi ben bilmiyorum diyor. Sorunlu. Öyle veletlere inanmayın arkadaşlar. Diyorlar ki ben Ersin Yekin'im, yok Blood Trapper'ım, bana hesabını ver. Sana bin J P atacağım, sana F T atacağım, sen bana hesabını ver, Facebook'tan yaz falan filan. Arkadaşlar ortağınız varsa ortağınıza çarınızı verin tek. Adam var orada. Adam git gider gitmez karargah alıyor. Arkadaşlar bu silahla videomuz gelsin mi? Bak bu silah efsane bir silah. Bende vardı da ben kullanmıyorum burada. Ya kullanamıyorum daha doğrusu. <laughs> Yalan söyleme. Adam bombamıza oturdu bu arada. Hadi lan kamp alın. Ben şey kamp demişim ya. Ha biz kazanıyoruz zaten lan. Ben kırmızı zannediyorum kendimi. Hiç oynayamıyorum ya. Ben bir oyuna gireyim dedim. Elim ısınmadan hiç oynayamıyorum. Benim zonkluyorum bunu. Lan karı gibi sekme ama. Karı gibi sekiyor ya. İyi kazandık. Bir elde atalım. Sonra videomuzun yavaş yavaş sonuna gelelim. Şöyle bir de green screen alayım. İlk günde video gelir. Günde iki üç video gelir yani. Sıkıntı yok. Siz canınızı sıkmayın. Taşlarınız sağ olsun deyip devam ediyoruz. Kamp alacağım ya. Karargah alacağım. Kamp ne alaka Allah'ım ya. Üf. Ses geliyordu ya dedim ne oluyor dedim. Lan öyle lan. Ses geliyordu dedim ne oluyor lan dedim. Ne oluyor lan dedim. Baktım adam geliyor. Oo güzel yedi. Az önce sessiz olmuş olabilirim. Gel bakayım arkacılık şov. Dur arkalamayacağım ya. Şöyle sıkayım. Heh, bırak. Hazır olun.
Alacağım mı? Ya hay senin ben ya. Ben niye vurmadım onu ilk başta arkasındayken ya. Ama arkacılık olurdu. Herkes sonra küfür ediyorum da. Uf, güzel yedi. Arkadaşlar aim'inizi kafaya atın, kafaya. Ben bir iki dakika su içtik diyorum. Omba kopuyorum lan ben. Mikrofonu kapattım, kopuyorum amına. Arkaya müzik koysam mı? Bir. Dörtlü kova yapmışız bu arada. Ya ay senin ben ya. Ama D K M'de adamları ben niye vuramıyorum ya? Her şeyin başı oynamak valla. Şunu alayım bir. Sen gel. Lan birisini öldürüyorum, birisi geliyor ya. Birisini öldürüyorum, ölüsü geliyor. Hadi öl ya, öl. Bizim takımdaki adam coşturuyor. on sekize kırk işte otuz iki gidiyor yani. Büyük bir skor. Bakın burası O G'nin odası. O G R'den diyeceğim. Ama O G R'den oyunu bıraktı. Onunla ilgili bir video da gelir. Ya gel şuraya gel. Ya ben niye vuramıyorum ya? Üf. Donup donup geliyor bir göster. Kurt videosu da gelsin mi? Yesra V T L falan filan. Çünkü onların T S'sine gidebiliyorum ben. Kaybettik. Sağlık olsun. La bıçak yemeyelim ha. Gel gel gel, atarsın atarsın. Neyse arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna gelelim. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Yani ben videonun başında like atın falan filan demedim. Yani like atın, abone olun, fark etmez. Yani siz like attıkça benim iz-, izlenmem de artar. Ya para kazanmıyoruz biz. Kesinlikle öyle bir şey yok. Ben şu anda para kazanmıyorum. Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için çok çok teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın aşağıdan. Aşağıda bir tane daha video açacağım. Onu da izleyin. Ve bay bay.